Biz birbirimizi cehenneme düşürmek için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Buna gerek yok. Değerli kardeşlerim, bakınız cennette bir adam ağlıyordu. Ona dediler ki sen Allah yolunda şehit oldun, niye ağlıyorsun? Şehit ağlar mı hiç? Şehit ağlıyor cennette. Niye ağlıyorsun? O dedi ki Allah yolunda bir kere şehit olana Allah böyle cennetler veriyorsa, keşke Allah beni bir daha dünyaya gönderseydi de bir daha şehit olsaydım, bir daha şehit olsaydım da daha çok cennetim yüce olsaydı, ona ağlıyorum dedi. İnsan ağlıyorsa cennette fakir kalacağı günlere ağlasın. İnsan tasa ediyorsa Adem'in babası var mı yok mu? Ya sana ne Adem peygamberin babasından? Adem peygamberin babası var desen ne olacak, yok desen ne olacak? Benim babam belli mi belli, anam belli mi belli. Ya Adem Aleyhisselam'ın babasıyla ne işin var? Milletin kafasını niye karıştırıyorsun? Bu bilginin bize karı ne? Ya senin sokakta sokak hayvanları açlıktan ölüyor. Hiç dert etmedin mi? Bizim böyle bir derdimiz olsa şundan daha büyük faydası olacak bize ahirette. Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ömer dedi ki, ölülere konuştu ya Resulullah ama ölülerden ses yok. Ey Allah'ı inkar eden kafirler, savaşta öldürülmüş bizim düşmanlar, Allah'ın vaat ettiği azabı gerçek olduğunu gördünüz mü dedi. Ben size anlatıyordum ya ahireti. Ha, o doğru muymuş dedi. Hazreti Ömer geldi Resulullah'a dedi ki, ya Resulallah dedi. Ne acayip bir şey yaptın sen dedi. Mezarda attığın ölü konuşur mu hiç? Şu çukura attığın ölü konuşur mu hiç ya Resulallah? Peygamberimiz ne dedi? Yoluna canlar kurban sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Hattab'ın oğlu Ömer, beni peygamber gönderen Allah'a yemin ediyorum ki şu mezardaki Ebu Cehiller benim sözümü vallahi işittiler, billahi cevap verdiler. Ama siz duyamadınız. Siz anlayamadınız onların feryatlarını. Peygamberimiz bir başka hadisi şeriflerinde buyurdu ki, bir mezarlığa koyduğunuz kabrin üstünü örttünüz. Artık evlere dağılıyorsunuz. Mezarın üstünde yürürken ayağınızın bastığı otların çıtırtısını bile mezardaki ölüler duyar dedi Peygamberimiz.
Mezardaki ölünün kulağı çalışmıyor. Ruhu duyuyor, ruhu. Ayağınızın pıtırtılarını bile duyar dedi. Bir gün Amr İbnül As, Amr İbnül As, biliyorsunuz Amr, Muaviye bin Ebu Süfyan'ın komutanlarından, Mısır'ı fetheden valilerden, Hazreti Ömer dönemi Mısır valisi. Amr İbnül As bir mezarlığın yanından geçiyordu. Allah kimseye dünyada hatasını unutturacak bir gaflet vermesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.